Herkese merhaba. Neredeyse hiç kimse davetsiz misafirlere karşı güvende değildir. Bu yüzden herkesin özellikle değerli eşyalarını saklamak için özel bir yeri olmalıdır. Saklama yerleri için birçok gereklilik vardır. Görünmezlik, kapasite, güvenilirlik. Gizli bölmelerin alışılmadık ve göze çarpmayan bir yerde bulunması daha iyidir. Örneğin bir küvetin altında. Bu yan duvar fayanslarla kaplıdır. Bu nedenle saklama yeri olarak yabancıların gözlerinden mükemmel bir şekilde gizlenir. İttiraç teknolojisi sayesinde kolayca açılır. İttiraç teknolojisi kullanıcı dostu olmasına rağmen değerli eşyaların güvenliği üzerinde pek de olumlu bir etkisi olduğunu söyleyemeyiz. QuickSafe saklama yerleri için inanılmaz güvenli teknolojiler üretmektedir. Şirket gizli bölmeler konusunda kendini aşmıştır. Şirketin buna yönelik ilk ürünü sahte bir havalandırma deliği. Dışarıdan sıradan olanlarından farklı değildir ve herhangi bir duvara mükemmel bir şekilde uyum sağlar. İçeride mücevher, para, ilaç, belge ve hatta silahlarınızı bile saklamak için yeterli alan vardır. İkinci ürünse bir duvar rafıdır ve görünüşü ilginç karmaşık tasarımını asla ele vermez. Rafın kalın bitişli bir tahta parçası gibi görünüyor. Ancak aslında içi boş. Rafın alt kısmı başka bir geniş depolama alanına erişim sağlayacak şekilde açılabilmektedir. Şirket ayrıca aralarından seçim yapabileceğiniz 5 renk ahşap sunmaktadır. Böylece raflar her iç mekana harika bir şekilde uyum sağlar. Ancak saklanma yerlerini çok güvenilir kılan asıl önemli özelliğe geçelim. Gerçek şu ki bu iki ürünü de açabilmek için özel bir anahtara sahip olmanız ve kilidi bu şekilde, yani videoda gördüğünüz gibi açmanız gerekir. Anahtarlar genelde nesneleri otomatik olarak tanımlayan bir teknoloji olan RFID'yi kullanan bir kart veya jetondur. Farklı kapasitelere sahip raf ve havalandırma seçenekleri de mevcuttur ve fiyatları ise yaklaşık 260 dolardır. Şu anda ekranda gördüğünüz çözüm değerli eşyaları davetsiz misafirlerden uzak tutmakla kalmıyor, aynı zamanda daha fazla depolama alanına sahip olmanıza da imkan sağlıyor.
Merdiven altındaki boşlukları kullanmak kesinlikle yeni bir fikir değil. Evet ama bu üründe bu fikrin çok akıllıca uygulanmış olduğunu söyleyebiliriz. Kayar parçalar en iyi şekilde entegre edilmiştir. Böylece bir yabancı varlığını asla fark edemez. Bu masanın ana özelliği çok işlevli olmasıdır. Bu nedenle gizli depolama alanları için mükemmeldir. İçindeki gizli bölmelere erişmek için masanın üst kısmına hafifçe basmanız gerekir. Bastırdığınız kısım yukarı çıktığında birkaç raf ve çekmece de beraberinde ortaya çıkar. Masanın yanında gizli bir mıknatıs vardır. Çok küçük gizli bölmelerin gizli kalmasını sağlayan kısımdır. Bu muhteşem masanın yaratıcısı Craig Thibodeau adında bir adamdır. Tasarımın çok zaman aldığından eminiz çünkü bu masa iç alanın her milimetresini maksimum fayda dokunacak şekilde kullanmaktadır. Bir çekmeceyi çektiğinizde bile içinde başka bir çekmece olduğu ortaya çıktığını görürsünüz. Sadece biraz daha küçük olanı. İşte burada daha yakından inceleyebileceğimiz bir kitaplık daha var. Bu kitaplık aslında iki ayrı parçadan oluşmaktadır. Kitaplardan birinin hareketleri mekanizmayı başlatıyor ve sonra kitaplığın parçaları bir anda bir tür gizli kapıya dönüşüyor. Arkasında ise tabii ki gizli bir oda yer alıyor. Artık daha büyük ve daha sağlam mobilya parçalarına geçme zamanı. Çünkü aynı zamanda bu mobilyalar gizli depolama görevi de görebilirler. Örneğin bir geliştiricinin gizli bir kapı olarak inşa ettiği bu kitaplığa bakalım. Cahil bir kişinin bu dolapta bir şeylerin farklı olduğundan şüphelenmesi pek olası değildir. Yani anlaması öyle kolay değildir. Böyle bir saklanma yeri değerli eşyaları küçük bir kutuya sığmayan insanlar için oldukça uygundur. Ancak mobilyanın tasarımı kullanıcılarına sadece hayal gücüyle sınırlı olan birçok olasılık sunmaktadır. Örneğin hırsızlık durumunda böyle bir saklama yerini tehlike geçene kadar fark edilmeden bekleyebileceğiniz bir yer olarak kullanmanız da mümkündür.
Bir duvar aynasının bile zulanızı saklayabileceğiniz gizli bir kapıya dönüştürülebileceği ortaya çıkmıştır. Amerikan şirketi Covert Concepts bu ürünlerin üretiminden ve kurulumundan sorumlu olan şirkettir. Arkasındaki saklama alanı ile beraber bu ayna kapılar gizli duvarlar olarak bilinir. Bu kurulumun tamamı size yaklaşık 650 dolara mal olacaktır. Bu saklama bölmesinin duvardaki bir boşluğa yerleştirildiğini de unutmamalısınız. Sonrasında ayna tıpkı bir örtü gibi yukarıdan asılır. Böyle saklanan eşyalara erişmek için aynayı bir kenara itmek yeterlidir. Saklama alanının derinliği 10 cm, genişliği 33 cm ve yüksekliği 142 cm'dir. Fiyatı ise 295 dolardır. İstatistiklere bakacak olursanız hırsızların %86'sının hırsızlık yapmadan önce suç mahallini ziyaret ettiği görülmektedir. Az ya da çok tanıdıkları evleri seçerler. Bu yüzden onlar için saklanma yerlerini bulmak çok önemlidir. Örneğin Amerikalı Safety and Security şirketi, bir hırsızın en sıradan mobilyalarda değerli eşya aramayı düşünmesinin pek mümkün olmadığı için kasası olan kanepelerinden, divanlarından veya yataklarından satın almanızı öneriyor. Kasaların tasarımı güçlü çelik saçtan yapılmıştır. Kapağının kalınlığı ise 6 milimetredir. Değerli eşyaları saklama bölmesi tam 300 kilogram ağırlığındadır. Yüksek kalite ve yüksek mukavemetli kilitler de güvenlik seviyesini inanılmaz arttırmıştır. Kanepe ateşli silahtan açılacak ateşlere dahi dayanabilecek dayanıklılıktadır. Ekstrem durumlarda hayat kurtarıcı olabilirler. Tahmin edebileceğiniz gibi bu tür mobilyalar diğerlerine kıyasla biraz daha pahalıdır. Ancak hırsız girdiğinde tüm değerli eşyalarınıza karşın yüksek miktarda para kaybetmekten çok daha iyidir tabii. Büyüklüğüne bağlı olarak yataklar 4300 ila 16.000 dolar arasında değişmektedir. Kanepenin fiyatı 12.000 ila 21.000 dolar arasında değişiklik göstermektedir ve divanlarınki ise 5.000 dolardır. Bize göre mutfak değerli eşyalarınızı saklamak için en uygun olmayan yerlerden biridir. Ancak diğer odalara göre bir avantajı vardır. Tatile gittiğinizde tüm değerli eşyalarınızı orada gizleyebilirsiniz ve bu gizli dolaplar eşyalarınızı çok daha verimli bir şekilde güvende tutabilirsiniz. Gizli saklama alanlarının çeşitli tasarımlara sahip olması oldukça ilginçtir. Ayrıca konumları da değişebilmektedir. Bu dolaplar bir telsiz sistemle kontrol edilebilir veya kabinin yan tarafına düğmeler yerleştirilebilir. Tüm bu mobilya parçaları birleşme noktaları mümkün olduğunca gizli olacak ve görünmeyecek şekilde tasarlanmıştır. Geliştiriciler basit ve açık bir hedefi benimsemişlerdir. Mümkün olabilen maksimum estetik seviyesine ulaşabilmek. Yani hem pratik ve estetik görünen bir mutfağa sahip olabilir hem de arzu ederseniz mutfağınızı önemli varlıklarınızı saklayabileceğiniz gizli bir saklama yeri olarak kullanabilirsiniz.